Evet, takıldığım bir kısımdı bura şimdi. Soruyu okuyorum. Yüklü bir küre iletken K ve L metal kürelerinin aralarına konulduğunda kürelerin denge durumu bu şekilde oluyor. Buna göre K ve L kürelerin yük işaretleri ne olabilir diyor. Şimdi ilk önce bu artı olduğu için bunu itmiş yani. O zaman artı artıyı iteceği için bu L artı olabilir. Bu da bunu çekmiş. Bu da eksi eksi olabilir. Bir de şöyle bir şey vardı. Nötr yüklü cisimler nötr cisimleri çekebilirdi. Bunun nedenini şöyle açıklayayım hemen. Şimdi bu nötr bir cisim olsun. Nötr bir cisim olduğunda artı buradaki artı buradaki eksileri çekecek. Buradaki artıları da itecek. Şöyle aynı sayıda yapalım. Ve yani çekmiş olacak. Benim aklıma şu takılmıştı. Buradaki artıyla bunun etkileşimi, buradaki eksiyle bunun etkileşimi aynı olmaz mı diye. Burada da Coulomb kuvveti var. F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 çarpı D kare. Burada uzaklıkla ters orantılı bu. Şimdi burada eksiyle kürenin uzaklığı bu kadar, artıyla kürenin uzaklığı bu kadar. Yani bu artılara uygulanan itme kuvveti eksilere uygulanan çekme kuvvetinden daha küçük. O yüzden eksiyi çekebilir. Yani burada şöyle KL diyelim. Bu L artı olabilir. K eksi olabilir. L yine artı olur. Bunda yani nötr cisimler yüklü cisimler nötr cisimleri itemez. Çekebilir. Burada da K da nötr olabilir.